Ahilerimize selam ederiz ve deriz ki her birinize karanlıklar yaklaşırken kavminize sizler sadece iletin mesajları deriz her birinize. Fatır'ın hikmetini bilemedi onlar, Rabbinden geleni yalanladı onlar, İnkarda yarışıp sizlere zanda bulundular. Hikmetli Rabbimizin sözleri her daim geldiğinde şaşırdı insanoğlu. Dedi ki sizler bizlere farklı şeyler getirdiniz. Bizler sizlerin dediği bu şeyleri daha önce duymadık. Bunu doğrulayacak bir kanıtınız, bunu doğrulayacak bir ispatınız var mı dediler. O vakit uyarıcılarımıza dedik ki sizler ispat edici, kanıtlayıcı olan taraf değilsiniz. Sizler sadece mesajı ileten, Rabbinizin verdiği öğretiyi duyuran postacılarsınız. Onlar dediler ki nasıl inanacağız o vakit sizin söylediklerinize dediler. Bizler de uyarıcılarımıza şunu söyledik. Hakikatin ezgisini tanımak için kalplerdeki örtüyü kaldırmak gereklidir. Kalplerdeki örtüyü kaldıranlar İsra'nın melodisini tanırlar. Hakikatin ezgisini duyanlar derler ki bu Rabbimdendir. Onlar hak kelamlarını kendi çocuklarını tanıdıkları gibi tanırlar. Onlar Rablerinden geleni bilirler. Kalplerine bir titreme, kalplerine bir ürperti düşer. O vakit anlar, tokat gibi çarpar Rabbin kelamları. Der ki ben de mi uyuyordum? Ben de mi gafletin içerisindeydim? Bana da yalan gelmişti bu söylenenler ama gerçekmiş der. Rabbimiz isterse örtünüzün olmasına rağmen sizleri ürpertisiyle uyarır. Der ki uyan, uyan ey insan. Beşeriyetin içerisinde hapsolmuş ruhunu artık bul ve hakikatine uyan. Kendi bildiklerini değil benden geleni duy. Benim yolum dosdoğru bir yoldur. Benim yolumda eksiklik, kusur bulamazsınız der. Sizleri iyiliğe, güzelliğe ve birliğe çağırır onun yolu. Onun yolunda ayrımcılık yoktur. Onun yolunda adaletsizlik yoktur. Haksızlık yoktur, hakkaniyetsizlik yoktur. Rabbinizin yolunda rengarenk açan çiçekler vardır. Bir arada açmayı öğretir sizlere. Sevginin çığlıklarını duyarsınız onun yolunda. İnsanlar mutludurlar onun yolunda. Rablerinden gelene razı olup ondan gelenle yetinirler. Açgözlülük yapmazlar. Cimrilik etmez onlar. Rabbinin verdiklerini paylaşırlar. Rızalık lokmasını yediklerini bilirler ve lokmalarını şükürle sayarlar. İster inanın ister inanmayın. Sizler uyarılan bir kavmin uyarıcıları tarafından uyarılmaktasınız. Her birinize uyarıcılık görevini veren Rabbimizin rahmetini görmeyecek kadar örtülüsünüz birçoğunuzda. Onlara ilim geldikten sonra sizlerin hevalarına uyacak değiller.
Rabbimizin ayetlerini, onun hakikatlerini gizleyecek değiller. O halde söyle onlara Eda. İnandığınız şeyler dosdoğruysa gidin o halde. Bizler de Rabbimizden gelene inanıyoruz. Ondan gelene razı oluyoruz. Onun bize gösterdiği yolda gitmeye kararlıyız. Bizler ona inandık, ona güvendik, ona dayandık. İkrarın nereden geldiğine şahitlik ettik. Şimdi gidin o vakit yolunuza. Nedir sorgulayışlarınız? Nedir yol arayışlarınız? Yolundan emin olan yol arar mı başka? Söyle onlara. Sizler istediğiniz kadar sorgulayın hak kelamlarını. Rabbimizin öğretilerini sorgulamaya, Rabbimizin adaletini sorgulamaya, dünyadaki nizamı ve işleyişi sorgulamaya devam edin. Ama unutmayın ki sizler başıboş bırakılmadınız hiçbir zaman. Her daim uyarıcılarımız, elçilerimiz sizlere iletileri iletti. Hakikatler serildi. Bilim adamlarıyla sizlere işleriniz kolaylaştırıldı. Rahman ve Rahim'in ezgisinde ve sezgisinde buluşanlar, onlar birlik ve beraberlik adına kardeşlik türküleri söylediler. Rabbimizin birliğine ve beraberliğine davet ettiler. Kimi zaman resimlerde gördünüz hakikati, kimi zaman şarkılarda, türkülerde. Kimi zaman doğadaki nizamda, işleyişte, baktığınız her yerde görmekti hakikat. Ama sizler dinlere böldünüz. Hakikat sadece dinlerde var dediniz ve baktığınız yerlerde hakikatleri göremediniz. O vakit dedi ki Rabbimiz sizlere, okuyun her biriniz kalpten, ikranın ne olduğunu öğretin, arşı okuyun, kainatı okuyun, benim sözlerimi okuyun, Ruhul Kudüs'ün kitaplarını okuyun dedi ve indirdi sizlere hak kelamlarını. Kitaplar serildi kavminize, gaybi defter verildi elinize. Dedi ki Rabbimiz, uyarın kavminizi, gelecek olan günler gelmekte. Onlar uyarıları alıp toprakla barışırlar ise, yaratılmışları korur ve gözetirler ise, hadlerini hudutlarını aşmaktan vazgeçerler ise, onlar rehberlerimin gösterdiği yolda yürüyeceklerdir her daim. Şimdi sizlere şunu sormak isteriz. Sizler, bu sofrayı sorgulayanlar, Rabbimizin öğretilerini sorgulayanlar, sizler Rabbimize iftira mı edersiniz? Onun ayetlerine inandığınızı söylersiniz. Lakin kavminizde adaletsizlik, kötülük kol gezerken, sizler canice işlerde yarışırken, gizli saklı köşelerde insanlara zulüm ve işkence ederken sizler inandınız mı? Yoksa sizler inanmayı ağzınızda göstermelik mi yaptınız? Zira kalpleriyle inananlar, Rabbine teslim olanlar, onlar bir karıncayı dahi incitmezler. Onlar yaratılmışları severler. Onlar toprağı severler. Rablerinden gelen bütün nimetlere şükrederler ve rızkın sahibine hamd ederler. Övgüler alemlerin Rabbinedir. Sizleri başıboş bırakmadı ama sizler kendinizi başıboş sandınız. Şimdi söyle onlara Eda.
İsra'nın melodisi gelmiştir kavminize. Hak ile batılın ayrımı başlamıştır kavminize. Sizler eğip bükebilirsiniz hakikatleri, lakin Berrak Ahilerin hakikatleri eğmek ve bükmek gibi bir oluşumları olamaz. Her kim ki Rabbinin öğretilerini değiştirirse, insanların hevalarına ve heveslerine uyarsa, muhakkak ki bizler Rabbimizin ilmini onlardan alır, onların da kalplerini mühürleyenlerden oluruz. Hikmetli Rabbimizin sözleri geldi kavminize. Haydi susturun, haydi her biriniz cinlenmişsin diyenler, hocalara götürelim sizleri diyenler, getirin haydi hocalarınızı, getirin hadi şeytanlarınızı, sustursunlar hak kelamlarını. Kaçıp gidecekler mi yoksa? Yine bahaneler mi uyduracaklar yoksa? O vakit söyleriz her birinize. Katibin kiremen meleklerini dillendiririz sizlere. Rabbimizin şahitliklerini bildiririz sizlere. Onlar diyorlar ki Eda, sesin neden bu kadar yükseldi? Onlara de ki enerjinin yükseldiğini ve Rabbimizin kelamlarının insana güç verdiğini söyle. Onun kelamları sizi yormaz. Sizi günlerce, saatlerce uykusuz bırakacak kadar çok anatominizi bile doyurur. Ruhunuzu besler, bedeninizi şifalandırır. Rabbimizin sözleri, onun kelamları güç verendir. Her kim ki Rabbine dayanıp güvenirse onun gücü ondandır biline dediler. Anda geldi ve gerçekten çok yoğun bir enerji geldi. Aşırı.